Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size Panasonic ER-DGP72 tıraş makinesini tanıtmak istiyorum. Tıraş makinesini 130 euroya Almanya'da yaşadığım için aldım. Türkiye fiyatı aşağı yukarı 2800 lira. Kutu açılımına başlayabiliriz. Kutunun içeriği garanti belgesi, kullanım kılavuzu, tıraş makinesini seyahate bir yere gittiğimiz zaman koymamız için bir çanta, şarj aleti, tarakları var. 3 tane. Taraklarımızı dizmek için ve sonra da tıraş makinemizi doldurmak için bir station. Bu da temizliği için sanırım. Makinemizi açalım. Makinenin görünümü gayet iyi. Zaten bu makineyi almak isteyen makineden az çok anlıyordur sanırım. Profesyonel bir makine. Bana berberim önerdi. Makinenin burada ayarı var. Bıçağı küçültme, büyütme. Doldurmasını buradan yapıyoruz. Makinenin dolma süresi 1 saat. Dolduktan sonra da 10 saat çalışabiliyor.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğendiyseniz beğenerek bize destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. Kalın sağlıcakla.